TV8'de ekranlara gelen Kırmızı Oda dizisiyle adeta fenomen haline gelen Delikanlı Sadi karakteriyle ilgili oyuncu Erkan Petekkaya'dan sürpriz bir açıklama geldi. Geçen sezona damga vuran dizi Kırmızı Oda kısa bir süre önce sezon finali yapmıştı. Üzerinden haftalar geçse de ne dizi ne de dizide yer alan karakterler asla unutulmadı. Gerçek hayat hikayesinden uyarlanan ve reyting rekorları kıran dizinin başarılı olmasında karakterlerin başarılı olması yatıyor. Bu anlamda Delikanlı Sadi karakterinin diziden ayrılması hayranlarını fena halde üzdü. Fakat Erkan Petekkaya'nın sözleri gündemi tam anlamıyla alt üst etti. Gelen son bilgilere göre dizide hayatı anlatılan Delikanlı Sadi karakteri dizi olacak. Yapılacak dizide sadece Delikanlı Sadi'nin hayatı ve hikayesi anlatılacak. Petekkaya açıklamasında aslında onu dizi yapmak istedik biz. Oynadığım rolü ama o yerinde güzeldi. Belki ileride onu sinema filmi yaparız. Şimdi ben başka bir iş yapacağım. Tadı damağımızda kalsın diye. Güzeldi çünkü. Ben de çok eğlendim, seyirciler de eğlendi, mutlu oldum. Güzeldi yani açıklamasında bulundu. Delikanlı Sadi karakterini dizi yapacağımız yönünde haberler doğru. Ancak bu karardan şimdilik vazgeçtik. Önümüzdeki günler neyi getirecek göreceğiz ifadelerini kullandı.